Neyle?
Yani önerdiği bir marka bir şey varsa.
Bir tek özelliği hani ağzının kendi açması. Açtığı zaman meyve olmuş demektir.
Ya burada da var hobi bahçeleri. 50'şer metrekare burada da yaptılar.
Ziya Kaptan. Ziya Bey. Geç baba.
Hangi kanal?
Yani bak. Yağmurla falan olur mu yok.
277 dönüm üzerine bu arazi ana teması pekan olmak üzere kuruldu. 3000'in üzerinde pekan varlığı var bu bahçede. Ağaçların 6 yaşında olanları var, 5-4 yaş olanları var. Artık verime doğru giden bir bahçedeyiz. Gördüğünüz gibi sonuç oldukça iyi sayılır. Bu sene mahanlar özellikle verim yüzünden dallar kırıldı artık. 4 ana türümüz var. Western, Wichita, Mahan ve Georgetown şeklinde. Mahan ve Georgetown iri cinsler nispeten. Western ve Wichita daha ufak boylu cinslerdir. Hasat bir hafta önce başladık. Bu ay boyunca devam ederiz. Bu ayın sonunda hasatı kolaylamış oluruz. Bu yıl iki tane negatif faktör var. Özellikle Akdeniz bölgesinde Mayıs ayında oluşan çöl sıcakları bu bölgede, Akdeniz bölgesinde erken çiçek açan meyveleri Oldukça etkiledi. Pikan da etkilenen meyveler arasında Mayıs ayındaki bu sıcaklardan etkilendi. Şükürler olsun bizde ağaç yanıkları vesaire oluşmadı. Yok yılı bu yıl. Hani bir yıl var, bir yıl yok şeklinde gidiyor periyotlar. Bu yıl beklentimizin yaklaşık yarısını karşılayacak bahçe gibi gözüküyor. Beklediğimiz rakamların yarısını karşılayacak. Geçen yılki rakamlara ulaşmayı hedefliyoruz. 8 tondu geçen seneki mahsulümüz. Bu sene de zorlayacağız bu rakamı. Türkiye'mizde yeni vatana Amerika kıtası. Kıymetli bir meyve bu. Şifalı bir meyve. Doğadaki en yağlı 4 meyveden bir tanesi bu. Doymamış yağ oranlarına sahip, %72'si yağ zaten. Bu hayırlı yağlardan oluşuyor. Tek başına kolesterolün ilacı bu meyve. Yani bir kolesterol hastasının, kolesterolden muzdarip olan birinin pikan yiyerek iyileşmesi, sağlığına kavuşması mümkün. İlaçlara gerek yok. Çok şifalı, çok sağlıklı meyve. Damar sağlığı açısından besleyici, çocuklara dönük özellikle artılarından bahsedebiliriz. Çinkosu var, magnezyum var içerisinde. Sağlıklı bir meyve tanınacaktır ülkemizde de. Şu an mesela sitelerde ben görüyorum, Amerika'da 300 gramlık bir paket 5 dolara indirimli markette satılıyor. Yani 5 dolar, 4.99 yazmıştı hatta, indirim yapmış. 300 gramlık bir paketti bu. Bizde ise biz geçen sene ortalama 40 TL'lerde, kiloda 40 TL yakaladık. Ya kargalar tabii ortağımız, onlar da faydalanıyorlar, nasiplerini alıyorlar. Meyve olgunlaşmaya başladığı andan itibaren bahçemizde sabah kahvaltısı, akşam yemeği kargalarımız bol miktarda tabii ki oluyor. Onlara karşı önlem almak zorundayız. Bu önlemleri tabii onları vurarak, öldürerek yapmamak istiyoruz. Yapmıyoruz da. Önlem olarak CD asıyoruz. Parlayan cisimler onları şey yapabiliyor, tereddütte bırakabiliyor. Tüplü ses çıkartan cihazlarımız var. Patlıyorlar, patlayıcı ses çıkartıyorlar. Onlarla ürkütmeye çalışıyoruz.
Ya şu yansıma yaptığı zaman bunu salladığın zaman kargalar zarar vermiyor ışından dolayı.